Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım, Makbuş Abla'nın o güzel gönüllü Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla kanalının aboneleri. Canlarım, evet geldik 6 Haziran 12 Haziran haftası eril ve dişil enerjiyi bakalım. Neler bekliyor eril enerjiyi dişille ilgili, dişil enerjiyi erille ilgili. Bakalım bu hafta neler yaşayacaklar, ne gibi mesajlar alacaksınız ya da nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Hep birlikte bir bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönüldaşlarıma niyet alarak şöyle 6 Haziran haftasına niyetimi aldım ve her zaman olduğu gibi odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet, şimdi burada siz bir eril enerji iseniz öncelikle kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde ya da hayatınızda olan dişil enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Eğer ki siz bir dişil enerji iseniz öncelikle kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde ya da hayatınızda olan eril enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları sevgiyle alın, kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel danışmanlık istiyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle irtibata geçin. Ve tesadüfen hasbelkader Makbuş Abla kanalındaki videolara denk geldiyseniz ve bu videoyu izliyorsanız lütfen alma verme dengemizi sağlamak ve emeğime saygı adına lütfen aynı zamanda da tabii ki bu kolektif enerjinin içine dahil olmak için, çünkü ben sadece kanalımın abonelerine niyet alıyorum. Siz de bu enerjide olmak istiyorsanız ve tesadüfen denk geldiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Tabii ki yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Bu yüzden lütfen yorumlar ve beğenileri de bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, hadi bakalım 6 Haziran 12 Haziran haftasında ben de heyecanla bekliyorum. Bakalım eril ve dişil enerjiyi neler bekliyor, ne gibi mesajlar, ne gibi haberler alacakmışız bakalım. Şimdi bu hafta yine böyle bir dişil enerjiler geçtiği içinden hemen dişil kolektifime, dişil enerjilerime niyet alarak bakalım benim minnak kelebeklerime, benim güzel gönüllülerime bakalım neler bekliyormuş bu hafta eril enerjiyle bağlantılı en doğru cevapları almaya niyet alarak evet, kartlarınızı seçtim. Şimdi geldik eril enerjilere. Bakalım eril enerjiler, sevgili eril kolektifim sizleri neler bekliyor? Ya da benim minnak kelebeklerimin aklındaki, kalbindeki, gönlündeki ya da hayatındaki kişilerle ilgili sizleri neler bekliyormuş bir bakalım. Evet, şimdi kartlarımızı seçtik. Güzel. Şimdi bu haftaya niyetimizi aldık. Tabii ki her zaman olduğu gibi biliyorsunuz ben kartlarıma sağlama yapmak adına konuşturma kartlarımız var. Onları bir seçmek istiyorum. Önce sevgili dişil kolektifime niyetimi aldım. Şöyle sevgili dişil kolektifim için kartlarını seçiyorum. Evet. Bakalım konuşturma kartlarımızdan nasıl mesajlar gelecek. Ve tabii ki eril enerjiler. Bakalım eril enerjiler bu hafta neler diyecek? Konuşturma kartlarında mesaj olarak. Ay pardon, dişili aldım. Allah Allah, bu ara bir eril enerjilerde böyle bir dişil enerji mi yükseliyor? Ne oluyor bilemedim. Evet, sanki böyle hani hep genelde dişil enerjilere mahsustur ya böyle tripler atmak, kırılmak, küsmek, gücenmek. Sanki bu hafta böyle bir eril enerjilerde bu enerji yüksek galiba. Şimdi ben ortak ilişki kartı seçiyorum biliyorsunuz arkadaşlar ama ve lakin bu hafta böyle bir değişiklik yapmak istedim. Nedense böyle geçti içimden. Her iki taraf için bakalım eril enerji dişiline, dişil enerji eriline kalpten kalbe nasıl bir mesajla gelecek? Ortak bir mesaj kartı seçmek istiyorum. Bakalım bu hafta her iki taraf birbirine mesaj olarak ne gönderecekmiş? Evet.
Şimdi kartlarımızı seçtik. Hazır mısınız canlarım? Evet. Haydi bakalım, şöyle güzel enerjilerimizi gönderiyoruz. Ve öncelikle ay harika. Evet, güzel. Haydi bakalım. Aa, muhteşem. Evet, dişil enerjiler, benim minnak kelebeklerim. Muhteşem bir hafta. Ay eriller, siz yandınız. <laughs> Dişil enerjiler harika ama eril enerjiler facia. Hazır mısınız bakalım duymaya? Şimdi sevgili eril enerjilerim, canım, pardon dişil kolektifim, benim minik kelebeklerim. Evet bakın. Şimdi bu hafta 6 Haziran ve 12 Haziran aralığında eril enerjilerle bağlantılı artık bir harekete geçiyorsunuz. Şimdi bu hareket neyle ilgili? Eril enerjinin sizi bozan dengesizliğiyle bağlantılı. Hani size bir geliyor, bir gidiyor, bir dargın, bir barışık. Bak daha kartları seçerken de işte gönül gözümden gördüğünüz gibi gelen mesaj böyleydi. Böyle bir tripleri, bir şeyleri var ya, öyle kendi kendine küsmeleri, alınmaları, şunları bunları gibi gibi artık neyse hani siz kendinize göre gene alıverin buradan. Size karşı hangi konularda tavırlarıyla, konuşmalarıyla, davranışlarıyla ne şekilde dengesiz tavırlar ya da dengesizlikler sergiliyor ise bununla ilgili sevgili dişil enerjiler artık harekete geçeceksiniz bu hafta. Neyle ilgili? Artık ya devam ya tamam. Artık ben senin bu dengesizliklerinden yoruldum, bezdim, bıktım. Ya bana düzgün bir şekilde bak ben seni seviyorum. Aşk var, aşk sevgili minnak kelebeklerim. Bakın siz de bu hafta aşk dolu bir hafta olacak. Zaten bu aşkı ve sevgiyi ve sadakati ve bağlılığı eril enerjiyi hissettiriyorsunuz. Bu yüzden de artık diyorsunuz ki hani şu dengesizliğini bir tarafa bırak. Beni sürekli hayal kırıklığına uğratıyorsun, sürekli olumsuzluk yaşatıyorsun. Ya adam gibi geliyorsan gel, ya adam gibi gidiyorsan git mantalitesinde ya da düşüncesinde olacaksınız bu hafta. Ve bu hafta içerisinde yine bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğacağınız, net keskin bitişler yaşayacağınız ve yeni başlangıçlara gideceğiniz bir hafta olacak. Kimle? Eril enerjiyle ilgili. Yani şimdi burada o eril enerjiyle bağlantılı belki takıntılarınızı, belki bağımlılıklarınızı, belki de işte o arada geçen sıkıntılı ve zorlu süreci geride bırakıp yeni bir başlangıç tabii ki sizin için olumlu olacak, sizin hayrınıza olacak. Yeni bir başlangıç yaşayacaksınız. Aynı zamanda bakın aşk hayatınızın gerçekten böyle bir tap olacağı bir hafta sizi bekliyor.
Özellikle karşı taraftan size gelecek belki o ilgi, sevgi ya da hani o dengesizliğini geçirtecek şekilde sizi ikna etmek adına olan tavırlar ya da davranışlarla böyle kendinize bir özgüvenli olacaksınız. Böyle bir aşk hayatınız kıpır kıpır olacak. Ayrıca bazı gerçeklerle de yüzleşeceksiniz. Çünkü bu gerçekler özellikle belki de eril enerjinizle bağlantılı düşündüğünüz, belki de size söylenilen ama gerçek olmayan bir şeylerin aslında ne kadar doğru olduğunu, yani yalanların ortaya çıkmasıyla aslında daha gerçekleri göreceğiniz bir hafta olacak. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Biraz böyle cümlede devrik cümleler kurdum, farkındayım. Şöyle söyleyeyim, eril enerjiyle ilgili bir şeylerin doğru olmadığını, belki de size doğru yansımadığını ya da yansıtılmadığını göreceksiniz. Şimdi daha net anlaşıldı sanırım. Size karşı eril enerjinizin aslında ne kadar sadakatli olduğunu ama ve lakin belki de o sadakatsizlik altında yatan bir şeylerin gerçek olmadığını, size öyle yansıdığını ya da yansıtıldığını da fark edeceksiniz. Bu hafta ilişkilerinizde gerçekten bir değişim, başkalaşım ve dönüşüm sürecine giriyorsunuz. Mutluluklara hazır olun. Gerçekten sizi çok şaşırtacak, sizi çok mutlu edecek sürpriz hareketler gelecek eril enerjinizden. Ama ve lakin sizi zorlayacak ya da sizi zor durumda bırakacak yine eril enerji bağlantılı bir kadınla bir erkeğe de dikkat edin. Bu kadınla erkek eril enerjiyle bağlantılı, işte anne olur, baba olur, kardeş olur, eş olur, başka çocuk olur gibi gibi gibi. Hani yine kendi senaryonuza, kendi hikayenize göre alın burada. Eril enerjiyle bağlantılı bir iki kişiden kaynaklı bir kadın ve bir erkekten ötürü biraz zorluklar yaşasanız da sanki o zorlukları bile artık görmeyeceksiniz. Çünkü gerçekten eril enerjiyle ilgili bu hafta dediğim gibi aşk, sevgi dolu, böyle güzel, romantik, böyle love dolu bir hafta sizi bekliyor gibi gösteriliyor. Bakalım bakalım, güzel minnak kelebeklerime güzel şeyler geldi. Şimdi gelelim bakalım eril enerjilere. Ah benim canım eril enerjilerim. Şimdi siz o kadar berbat durumdasınız ki hangi birinden başlayayım, böyle nereden tutsam elimde kalıyor. Bir kere eril enerjilerin kafası inanılmaz derecede karışık ve bu karışıma sebebiyet verecek belki konuşmalar, dedikodular ya da bizzat kendi kendine kafasında kurduğu düşünceler onu bir öyle bir tepe taklak edebilir bu hafta.
Ve özellikle çevresindeki bakın düşmanlar, kötülük yapmak isteyen ya da kötü durumda kalmasını isteyen kişi ya da kişilerle mücadele edeceği, özellikle dişil enerjiyle bağlantılı, hani zor durumda kaldığı, ona düşmanlık yapmak isteyen, özellikle bir kadın enerji çok canını yakabilir ya da canını sıkabilir. Çünkü bakın burada aileyle ilgili geldi gene ki buradan da o mesajı aldık. Aileyle ilgili olabilir. Hani burada belki de üçüncü kişi ya da kişilerle de bağlantılı bir konu gündemde var ise eğer, burada büyük bir sıkıntı, büyük bir handikapın içinde gördüm. Sevgili Eril kolektifim, ne olur bu hafta çok dikkat edin. Kendi sezgilerinize, hislerinize güvenin. Zaten kafanıza bir sürü düşünceler oluşacak. Kendi içinizde bir sürü projeler hayata geçirmek isteyeceksiniz. Özellikle bu sıkıntılardan, sizin üzerinize gelen baskıdan ya da sizi kötü durumda bırakan olaylardan, kişi ya da kişilerden uzaklaşabilmek ya da gardınızı alabilmek adına planlar yapacaksınız, projeler yapacaksınız. Bunları hayata geçirmek isteyeceksiniz. Ki burada en önemlisi bakın, sizin arkanızdan kim ne yapıyor, sizin arkanızdan kim ne iş çeviriyor, ne ediyorsa bunların hepsinin bir şekilde sizin karşınıza gelmesi, aslında olayların aynı dişil enerji olduğu gibi size yansıtıldığı gibi olmadığını fark edip bakın etrafınızdan bazı insanları savurup atacaksınız ya da atmak zorunda kalacaksınız. Ayrıca devlet kapısı ya da mahkemelik bir konu bu hafta patladanak gündeminizde olabilir. Devlet kapısıyla ya da mahkemelerle bağlantılı konular gündeminizde olabilir. Dişil enerji haricinde bir de dişil, eğer ki böyle bir konunuz gündemde olmasa da dişil enerjiyle ilgili emin olacağınız, karar vereceğiniz, artık özellikle de yine bu hafta dişil enerjiyi ikna etmek adına, çünkü siz emin olduktan sonra bir şeylerden onu da ikna edebilmek adına bak özellikle elinizi kolunuzu bağlayan, size engel olan her ne varsa bunlardan çıkıp artık ben çok mücadele ettim, ben çok savaş verdim, artık bu ilişkiyle bağlantılı ben de bir zafer kazanmak istiyorum ya da kafamın daha rahat olmasını istiyorum niyetiyle hareket edeceksiniz. Ayrıca bakın bu hafta içerisinde özellikle sevgili eril enerjiler, lütfen acele karar vermeden, ani çıkışlar yapmadan mümkün mertebe öfkenizi kontrol ederek hareket edin. Doğru zamanda doğru adımlar atın. Eğer ki öfkenize yenilirseniz, acele acele böyle paldır küldür böyle bir hareketlere, bir şeylere girerseniz belki de kazanacaksanız da kaybedebilirsiniz.
Lütfen bu hafta sükunetinizi korumakta, sakin olmakta çok direnin, çok mücadele edin. Evet biliyorum bunu söylemek zor ama gerçekten bu mücadele sizin için çok kıymetli. Çünkü bakın çok kafanız karışacak. Çok etrafınızdaki hem dişil enerjiyle bağlantılı hem kendi özel hayatınızda ya da bu ilişkiyle bağlantılı ortaya çıkacak bir şeyler, konular sizi çok fazlasıyla yoracak. Haberiniz olsun. Tamam. Anlaştık. Evet. Hadi bakalım her iki tarafın birbirine mesajı neymiş? Evet, bu hafta eril ve dişil enerjiler birbirlerine şöyle mesajla geliyor. Sana kötü davrandığım için suçluluk duyuyorum diyor. Eril enerji ve dişil enerji birbirine. Bakalım bu bakımımıza sağlama yapalım. Dişil enerjiler ne diyor? Evet, muhteşem. Ne demiştim? Dişil enerjiler bu hafta benim minnak kelebeklerim böyle mutlu mesut pır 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 inşallah güzel olacak. Ki burada da zaten diyor ki ben hayattan neşe ve keyif aldıkça gönlüm de güler, yüzüm de güler. Mutluyum ve etrafıma mutluluk saçıyorum mottosunda olacak bu hafta. Sadece burada diyor ki şu anda seninle iletişim kurmaktan çekiniyorum. Birazdan senin de hızlı hareket etmene benim de ihtiyacım var derken ve diyor ki son olarak senden vazgeçmemi istemiyorsan bana karşı hislerini bir dürüstçe söyle bakalım diyecek ki ilk başlangıçta ne demiştim? Bana geliyorsan adam gibi gel mesajıyla gelmişti dişil kolektifim. Evet bakalım eril enerjiler ne diyor? Evet ne demiştik? Eril enerjiler mücadele veriyor, savaş veriyor. Hemen zaten kartlarda onu teyit ediyor. Diyor ki sevgi emekse ben bu yolda her an seninleyim. Mevcut koşullar beni yok etmek için uğraşırken ben senin için yaşamayı ve savaşmayı seçiyorum diyor. Ay muhteşem. İşte arkadaşlar işte hep diyorum enerji bu. Enerji bu. Size kendi kartlarımdan gelen mesajlarda ısrarla ne dedim? Eril enerjiler yandınız bu hafta dedim. Mücadele var, savaşlar, bir şeyler ortaya çıkabilir derken mevcut koşullar beni yok etmek için uğraşırken ben senin için yaşamayı ve savaşmayı seçiyorum diyorsunuz eril enerjiler. Ve sonra devam ediyorsunuz ki tamam kabul ediyorum ki burada ne demiştim? Dedikodular var, kafa karışıklığı var, belki kendi kendini gaza getirme var dedim. Ki burada da diyor ki evet itiraf ediyorum, sosyal medyada seni takip ediyorum. Seni gözetlediğimde çok kıskanıyorum ama sosyal medyası yoksa da belki de sizi uzaktan uzağa iş yerinizde, işte evinizde, şurada burada takip de ediyor olabilir. Bunu böyle de alabilirsiniz.
Çünkü diyor ki çok güzelsin ve başka birinin seni mutlu etmesinden ben çok korkuyorum derken ve burada ne demiştik? İletişimde hızlanmana ihtiyacım var derken diyor ki eril enerji, seni aramak istesem de buna şu an ne cesaretim var ne de gücüm diyor. Çünkü burada bir sürü mücadelenin içerisinde bulacak kendisini çünkü bu hafta. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 6 Haziran 12 Haziran haftası yine böyle bir action dolu bir hafta olacağı benziyor. Ve tabii ki her zaman söylediğim gibi bu haftanın yine hepiniz için sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, bereket, aşk ve sevgi dolu geçmesini niyet ederken artık bunu kanalımızın böyle mottosu haline getirmek istiyorum. Çünkü muhteşem bir söz, beni gerçekten çok etkileyen ve çok sevdiğim bir söz. Rabbim gönlümüzde olana hakkımızda hayırlı eylesin, hakkımızda hayırlı olanı gönlümüze razı eylesin, amin diyorum. Ve canım gönüldaşlarım, iyi ki benimlesiniz, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.